Medya devam ediyor. Neyle devam ediyor? Hrant Dink suikastinin yıl dönümünde yapılan gösterilerle. Orada tabii gazetelerin birinci sayfasında yine var soruşturmanın yetersizliği, sistemin ortaya çıkamamış olması, buna gösterilen tepkiler bütün gazetelerde 3 aşağı 5 yukarı yer almış.
Evet.
İki farklı haber var. Birisi Akşam Gazetesi'nde eski İstihbarat Daire Başkanı'nın yönelik sert bir ifadeyle Akşam Gazetesi diyor ki İstihbarat Daire Başkanı ile ilgili bir haberi manşetine taşıyor. Bir diğeri de beyaz bereliler meselesi.
Ha.
Beyaz beresiyle o gösterilerde emniyetin rol alması, daha doğrusu trafik polislerinin beyaz bere takması. Çünkü Hrant Dink'i öldüren katilin de beyaz bereyle yakalandığını hatırladığımızda.
Evet, evet. Evet.
Beyaz bere biraz provokatif olmamış mı?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Hiç biraz değil, bir hayli provokatif. O dönem hatırlarsan maçlara da beyaz berelerle bir takım gidenler vardı filan.
Evet, gidenler vardı özellikle Trabzon bölgesinde.
Şimdi beni dünkü şeyde anmada etkileyen şey şu. Üzerinden 7 yıl geçti.
7. yıl, evet.
7. Evet. 7 yıl sonra Uğur Mumcu'nun anma toplantısında bu denli bir duyarlılık görmemiştim. Biz hadiselerin ilk gününde filan çok büyük duyarlılık gösteriyoruz. Ondan sonra unutuveriyoruz meseleleri. Ben Uğur Mumcu için unutuldu filan anlamında söylemedim bunu.
Evet.
Ama dünkü gösteri bana bu açıdan önemli geldi. Yani bu 7 yıldır insanların bu meselede hassasiyeti kaybetmediklerini göstermiş olması herhalde birilerinin canını çok sıkacaktır. Ve bunun bir anlamı da var. Önemli, önemli de görüyorum, bir anlamı var. Keşke bütün bu tür şeylerde yapabilsek diyorum ama Türkiye eğer her yitirdiği önemli aydınını veya insanı anmak için böyle sokağa bu kalabalıklarla çıkmaya kalksa yılı biz böyle geçiririz.
<laughs> Öyle bir durum var ama bu hassasiyeti göstermesi açısından içinde yaşadığımız konjonktür de önemli değil mi?
Dün o bakımdan çok anlamlıydı yani.
Bugün gazetelere baktığımızda Zaman Gazetesi buna tepki gösteriyor ve çok sert bir biçimde tepki gösterip birinci sayfasına alıyor.
Hiç şüphesiz tabii. Evet. Evet.
Akşam Gazetesi'nin manşetinde Türkiye'yi 7 yıl önce sarsan Dink suikastinin ardından tüm okların hedef gösterdiği Ramazan Akyürek duruşmalara hiç gelmedi. İfadesi bile alınmadı. Dink ailesinin avukatları adalet bekliyor.
Evet.
Cinayeti biliyordu. Sanıkların önünü açtı. Bir numara sorumludur diyor. Şimdi bugün mü aklına geliyor?
Ya daha daha önemlisi var.
Yani
Yani anladım da daha önemlisi bu yeniden yargılama tartışmaları sırasında bunların hepsi yani biz de haksızlığa uğradık havasındalar.
evet. Şimdi peki şu
Yani sadece Dink suikastıyla ilgili söylemiyorum bunu. Yani bu Zirve Yayın Evi'nin cinayetindekiler filan.
evet hepsi. Cinayetiyle ilgili de aynı şey.
Biz de haksızlığa uğradık diyorlar. Ne oldu o cinayet?
Kim işlemiş, nasıl işlemiş? Benim bir başka soru işareti de var kafamda. Şimdi Ramazan Akyürek meselesi ilk cinayet işlendikten sonra çok konuşulmuştu. Ramazan Akyürek'in Trabzon'da olması, merkeze alınması, sonra İstihbarat Daire Başkanlığı'na atanması.
Evet. Evet, evet, evet.
Bunlar çok eleştirilmişti. Kim tarafından? Biraz muhalif duran kesim tarafından ve Hrant Dink cinayetinin aydınlığa çıkmasını isteyenler tarafından.
Evet. Evet.
O dönemde hükümete yakın gazeteler, İslami hassasiyeti olan gazeteler bu meseleye çok fazla sahip çıkmadılar.
Evet.
Ama şimdi görüyoruz ki Akşam Gazetesi Ramazan Akyürek'i manşetine taşıyıp hesap ver diyebiliyor.
Evet.
Belki de aslında Hrant Dink cinayetinin çözülmesi için ciddi fırsat şimdi doğmuş oldu. Herkes bu meselenin üstünde. Belki siyasi hesaplarla, belki stratejik bir takım tanımlamalarla ama sonucunun müspet olması herkesi rahatlatacak bir şey.
İnşallah. Tabii, tabii, tabii. Yani umalım ki senin dediğin gibi olsun.
Umuyoruz ki öyle olsun.
Evet.
Kavganın bir parçası diyoruz buna. Kavganın parçası derken elbette pazartesi günleri Ekrem Dumanlı'ya da bakıyoruz. Az önce sen de bahsettiğin Yezid benzetmesi nedeniyle bu benzetmeyi ben başbakan için yapmadım.
Evet. Evet.
Artık bunu da yanlış anlamayın.
Ne anlayalım yani kardeşim, yani biz de bunları okuyoruz yani. Yani başbakan da dese ki, başbakan da tabii
Dinledin herhalde değil mi? Bu bir Samanyolu'daki televizyon konuşmasının sonucu. Çünkü ben de dinledim onu.
şimdi başbakan da ben o haşhaşin ne üstüne alınıyorsun yani dese yani şimdi bu böyle olmaz yani.
Sana demedim. Peş peşe iki tane yazı vereceğiz. Birisi Ekrem Dumanlı'dan, birisi Ali Bulaş'tan. İkisi de Zaman Gazetesi'nin. Önce Ekrem Dumanlı.
İnsanları överken de onlara söverken de ölçüler şaşmış durumda. Destekliyorsanız sizden iyisi yok. Eleştiriyorsanız ihanetle başlayan onlarca yafta alnınıza yapıştırılmak üzere hazır bekletiliyor. Hal böyle olunca ölçüsüz sözler sarf ediliyor. O sözler tabana doğru indikçe çatışmalar ve zulümlere zemin hazırlanıyor. İnsanlar bir partiyi destekler, sonra desteğini çekebilir ya da karşıdır, sonra yanında yer alabilir. Bazen de desteğine genel manada devam eder ama bazı konuları eleştirebilir. Bu sadece siyasetin değil, hayatın bir gerçeğidir. Asıl önemli olan sosyal barışın kitlelere yansıtılması, çoğulcu demokrasinin genel siyaset ahlakı haline getirilmesi ve yapıcı eleştirilerden yararlanarak bu ülkeye doğru bir rota çizilebilmesidir. Fanatik ve keskin söylemler hem toplumsal bir çatırdamaya neden olur, hem de siyasetin meşruiyetine halel getirir ve gerçekten ülkeye yazık edilmiş olur. Bu kavga asla Nurcu, milli görüşçü, radikal, ılımlı kavgası değil. Bugün iktidar tarafında yer almış gibi görünenler dün Süleymancılara, Nurculara, milli görüşçülere de karşıydı. Osmanlı modern karışım olan devletin, devlet içindeki sert çekirdeğin bir kere daha kendini restore ettiğini düşünüyorum. Olan 1960, 1972, 1980, 1997'nin devamı ve tekrarıdır.
Yukarıda işaret ettiğim 100 yıllık mücadeleye ve bu mücadelede yer alanlara kumpas kuruluyor. Toplumsal piramidin orta tabakasında yer alan hacı yatmazlar, hortumcular ve en tepe noktada konuşlanmış bulunan şeytanlar alt tabakadaki masum kitleleri manipüle ediyorlar. Çatıştırarak iktidarlarını restore ediyorlar. Bu sıra ile sarı inek, beyaz inek ve siyah inek hikayesidir. Gelin sıra siyah ineğe gelmeden aklımızı başımıza alalım. Herkes Anadolu'nun en ücra köşesinde yaşayan her sorumlu mümin ateşin üzerine bir bardak su dökmeye çalışsın. Sabrı, kardeşliği öne çıkarsın. Diyalog, sulh ve salahı seslendirsin.
Evet, bir sulh arayışı var aslında. Bunu Zaman Gazetesi'nden bazı yazarlarda görüyoruz.
Evet.
Diğer gazetelerde çok böyle bir arayışı görmüyoruz. Biraz daha sert müdahale edilmesine ilişkin telkinlere daha fazla rastlıyoruz. Hükümete yakın gazetelerde, köşe yazılarında.
Yani esasında önemli tarafı şu burada. Yani sözlerine, yorumlarına itibar edilen insanların, mesela işte onun için demin Ekrem Dumanlı ile ilgili onun için şey yaptım ben, yadırgadım.
Daha dikkatli olması lazım diye düşünerek söyledin, evet.
Daha kelimeleri daha seçici olarak kullanmaları lazım.
Bugünkü gazetelerde yine Uludere meselesi var. Buna bahsetmeden geçmeyelim. Çünkü Uludere'de bir gece yarısı baskınından bahsediliyor. Tel örgü kurulmasına itiraz eden köylülerin sabah erken saatte evlerinin basıldığı ve bir takım aramalar yapıldı. Ki bir fotoğraf var Radikal Gazetesi'nde. Önemli.
Evet.
Roboski'ye şafak baskını diye vermiş Radikal Gazetesi. Bu kadar acının yaşandığı bir yerde biraz daha dikkatli davranması gerekmiyor mu emniyet kuvvetlerinin?
Yani daha yumuşak davranılması lazım.
Onu sorgulamak lazım.
Evet, doğru.
Yani bir hoyratlık var gibi görünüyor orada o fotoğraflardan anlaşılan.
Evet. Şimdi orada tabii insanlar öfkeleri veyahut da o yaraya tuz basmak diye bir tabir var. Devlet bu soruşturmayı sonlandırmadığı, sonra netice, yani suçluyu aslında buldu.
Daha doğrusu bir suç bulamadı, suçlu bulamadı.
Çünkü o doğru okunsa o askeri savcılık kararı, takipsizlik kararı ya, okunsa orada bütün suçlular isim isim yazılı zaten.
Evet. Ama ceza yok.
Yani ceza yok ama yani orada var.
Meselemiz bu.
Buldu ama ceza verilmedi. Her neyse ama bunun evet, bunun uyandırdığı bir meydana çıkardığı bir ruh hali var.
Bunun yarattığı ruh halini orada hesap edip buna göre hareket etmek lazım.
İnsanlar buna tepkililer ve bunu anlayabilme lazım.
Evet. Sadece o değil, tepki gösteren herkese karşı devletin biraz daha dikkatli olması gerekiyor herhalde son dönemde.
Hiç şüphesiz yani şefkatli olması lazım.
Şimdi İstanbul'da emniyetin önünde bir eylem yapan 3 kişilik bir aileye TOMA'yla müdahale nasıl bir görüntü gösteriyor?
Gibi. Evet, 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 evet.
Onu da Ahmet Hakan yazmış, çok da güzel yazmış, bakalım.
4 kişiydiler. Bir erkek, iki kadın ve bir de kucakta çocuk. Vatan Caddesi'ndeki İstanbul Emniyet Müdürlüğü binasının önüne geldiler. Amaçları bir şeyleri protesto etmekti. Protesto konusunun önemi yok. Biz burada oturma eylemi yapacağız dediler ve oturup eyleme başladılar. Vicdansız bir mekanizmanın dişlileri anında çalışmaya başladı. Hoyrat, gaddar ve anlayışsız bir Toma konuşlandı olay yerine. Artık sadece bir erkek ve bir kadın vardı eylem yapan. Toma başladı bu iki kişiye tazyikli su sıkmaya. 80 kişinin bir kişinin üzerine çullanması gibi. Sıktı suyu Toma. Kadınla adamı devirdikçe daha da coşarak. Sıktı suyu Toma. Arada kadınla adamın kafasına nişan alıp keyiflenerek. Sıktı suyu Toma. Zayıfların acizliği karşısında kahkaha atan zalimler gibi. Yaşar Kemal anlatır. Anadolu'da zalimler için zulmün artsın ki çabuk zeval bulasın denilmiş. Ben de Anadolu'da dendiği gibi diyorum. Zulmün artsın, zulmün artsın, zulmün artsın.
Evet, devletin hoyratça bu müdahalelerine çok güzel bir yazıyla tepki göstermiş.
Ahmet evet, bana göre Ahmet şu ara Türkiye'nin en yani okunası bir kalem haline geldi.
Formunun zirvesinde. Gerçekten çok güzel yazı. Evet.
Çok tadından yenmez yani. Güzel.
Evet, bir de Mehmet Yılmaz'ın yazısına dikkat çekeceğiz ve programı bitireceğiz. Çünkü o da artı birden bahsetmiş.
Evet.
Geçenlerde Başbakan'ın Latif Topbaş'ta bir konuşmasını bir habere konu etmiştik. Orada diyor ki İstanbul'da yolsuzluk ve rüşvet soruşturması sırasında takip edilen telefonlara Başbakan Erdoğan'ın konuşmalarında takıldığı Can Dündar'ın artı birdeki haber programında açıklandı. Bunlardan birisinde Başbakan Latif Topbaş isimli iş adamıyla görüşüyor. Bir orman arazisinin nasıl oradaki imar durumunun değişeceğine ilişkin bir konuşmadan bir haberde yer vermiştik o konuşmaya.
Evet. Evet.
O konuşmayı bizden öğrendiğini söylemiş Mehmet Yılmaz ve siyasetin finansmanı ve ahlak meselesi diyor. Bu konularda dikkatli olmak gerekir diye bir uyarısı da var.
Evet.
Diyelim ve Mehmet Yılmaz'ın bu yazısıyla bir de medyayı bugünlük bitirelim. Aslında bir sürü konuya da değinemedik ama çok konumuz var. Çok, çok konumuz var.
Evet, çok daha çok değiniriz.
Evet, çok çok da programımız var. Yarın 11'de burada olacağız. Bir de medyada bizle beraber olun.